Nerede lan bu? Kaç saat oldu?
Geliyorum dedi abi, bilmiyorum.
Ara.
Alo reis, neredesin?
on dakikaya oradayım. Patlamayın oğlum, geliyorum.
on dakikaya buradaymış.
Sizden büyük cevher var lan.
Bu aradığımız araç değil mi?
Plaka aynı.
Anons geç, anons geç.
Merkez kırk beş kırk bir, otuz dört Urfa Lüleburgaz Van yetmiş dört on yedi plakalı kamyonet
Müdürüm. Cevher'in kamyoneti resmiler tarafından tespit edilmiş. Ee, Fatih civarında.
Peşindeler mi?
Gözden kaybolmuş ama o bölgede biliyoruz.
Şşş, ben de ben de.
Ekiple paslaşın.
Tamam tamam.
Hakan bize yardım et. Trafik kameralarından Cevher'i bulmaya çalışalım.
Tamam. Tamam, aç sen sistemi.
En son görüldüğü nokta neresi?
Taş Ocağı Caddesi.
Hoş geldin reis.
Neredesin be kardeşim?
Geldim, iş nedir?
Laf değil icraat ha. Severim böyle adamları. Rami Gündüz. Pusu atacağız. Tetik sende.
Tetik derken?
Önce korkutup parayı isteyeceksin. Ters yaparsa sık kafasına gitsin.
Kim bu?
Kim olduğunu boş ver. Var mısın?
Gaz tekrar ortaya çıktığına göre bu manyağın yine bir planı var.
O çocuk da yanında hala.
Öyle bir beynini yıkamıştır ki Cevher'den bile daha tehlikeli olabilir.
kırk beş kırk ikiden kırk bire Fatih'e girmek üzereyiz. Nedir son durum?
En son Bozdoğan Caddesi'nden geçmiş. Bölgeye ilerleyin.
Bir görüntü daha var müdürüm.
Cadde sonundan ara sokağa giriyor. Bu hangi sokak?
Gül Sokak.
kırk beş kırk birden tüm birimlere. Bilinen şahıs Bozdoğan Caddesi'nden Gül Sokağa girmiş.
Anlaşıldı, intikal ediyoruz.
Çekilin lan, çekilin!
Abi.
Ne var, ne? Ne? Ver şu telsizi, ver. Usta, basın yetişi yakalayın şu...
Yakınız usta, şimdi sokağa giriyoruz.
Yetişiyorum ben de.
Gözlerim yaşardı be Devrem. Sen beni mi özledin?
Ne oluyor lan? Siper alın!
Dünkü bak sen lan! Görürsün şimdi ne oluyor.
Sıkın lan, sıkın!
Balaban! Göreyim seni aslanım.
Cevher abi. Cevher abi. Allah Allah. Nereye kayboldun ya? Abi seni arıyorum ne zamandır. Neredesin?
Ne oldu lan?
Sidar aradı abi. Adam arıyorlarmış.
Kim arıyormuş?
Burak Görgün. Bizim mahallenin eskisi. Para yaptı, abi oldu sonradan. Öyle sağa sola iş paslıyor. Şimdi beni istemiş ama...
Aması ne lan? Şöhret mi oldun? Hı? Havasında mısın işin?
Yok abi öyle değil. Yani şimdi sen yanından kalkıp bu herifin yanına gitmek... Yani ne bileyim böyle attan inip eşeğe binmek gibi.
<laughs> At dediğim ben miyim lan?
Yok estağfurullah abi. Anladın ama sen ben değil mi?
Anladım anladım. Aferin. Bir testi daha geçtin.
Ne testi abi?
Şimdi beni iyi dinle.
Sık lan sık! Ne duruyorsun? Sık Balaban sık!
Abi bu adam fena nişancı çıktı ha.
Konuşma lan, sık!
Aa! Balaban ne yapıyorsun? Balaban! Aa!
Oh.
Hadi arkadaşlar, hadi bulun şu adamı.
Gül Sokak'tan sonrası yok müdürüm.
Bir dakika, bir dakika. Bak, aynı renk kamyonet ama plakası tutmuyor. Yanlış alarm.
Merkezden Fatih civarı tüm birimlere. Kalemci sokaktaki eski fabrikada silah sesleri ihbar edildi. Yakın birimlerin intikali bekleniyor.
Nerede bu sokak?
Bölgeye yakın müdürüm.
kırk beş kırk birden kırk ikiye. Hüsnü, anonsu duydunuz mu?
Duyduk duyduk müdürüm. Yakın mıyız?
Evet, Cevher olabilir. Hemen intikal edin.
Anlaşıldı.
İzzet, devam kardeşim, devam. Basmaya devam, hadi.
Beş dakika kaldı komiserim.
kırk beş kırk birden kırk altıya. Zeki neredesiniz?
Yaklaştık başkomiserim.
Acele edin kardeşim, hadi, hadi yetişin.
Ne diyorsun abi? Cevher mi?
Lan başka kim olacak be? Kim olacak başka?
Bırak lan silahı. Geberip gideceksin, bırak silahı.
Tamam, ateş etme. Bırakıyorum.
Çık oradan. Geç şöyle.
Sakin ol. Sakin ol dedim. Sen kimsin? Ne istiyorsun benden?
Demek Rami'yi indirecektiniz ha? Sebep?
Tahsilat işiymiş abi.
Kimin tahsilatı lan? Söyle. Canını ancak o zaman bağışlarım.
Avukat Erhan Yavuz. O istedi. Anlaşmışlar. Hapisten çıkarırsan dört milyon dolar veririm demiş. İkisini vermiş, ikisine çökmüş. Alırsak yarısı bizim.
Aferin lan. Al telefonu şundan. Sen de gel lan buraya. Gel buraya.
Abi polis geliyor.
Atlayın.
Silah sesleri kesilmiş. Kaçtılar mı acaba?
Giriyoruz içeri hadi.
Allah kahretsin, geç kaldık.
Zeki, İzzet. Bakın etrafa. Usta. Usta yavaş. Ne çıkacağı belli değil.
Korkak herif.
Ne oldu usta?
Mesaj gönderdi.
Kim? Cevher mi?
Geç kaldınız yine devrem. İyi ter attınız ama değil mi? Akşam sporu niyetine. <laughs>
Adi köpek. Takipte olduğumuzu da biliyormuş.
Bu adam size böyle sürekli mesaj mı atıyor?
Ne diyelim ki abi, sinirimizi bozmak için her şeyi yapıyor.